Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Hello Neighbor Wilson ve Dark Riddle kardeşinin maceraları kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Şu anda bir evin çatısına çıktık. Niye çıktık diye sorarsanız arkadaşlar, ben bir önceki videomda ee, şeylerin, zombilerin salgınının bittiğini sanıyordum. Hatta örümcek trenin e, virüs yaydığını sanıyordum arkadaşlar. Evet, örümcek tren yayıyormuş ama asıl yayan o değil arkadaşlar. Onun gerçekten e, babası gelmiş lan. Babası mı diyeyim, akrabası mı diyeyim, ne diyeyim bilemedim ama şu anda kendisi benim evime saldırmışlar. Hatta böyle milyoner e, dolu, para dolu içimdeki ev, eve saldırmışlar arkadaşlar. Zombiler de e, hala bitmedi. Zombi, zombi salgınındayız bu arada. Şimdi bu zombi salgının arasından gidip de e, yeni evime gitmem lazım arkadaşlar ki orada e, kendileri şu anda orada ele geçirdiği için onların işlerini bitireceğim ve zombi salgının işini, işine son vereceğim. Atladım şöyle. Haydi bakalım. İnşallah başımıza bir iş gelmeden gideriz. Allah, arabalar orada. Ah, iyiyim iyiyim iyiyim. Tamam, geliyorlar gene. Gene geliyorlar. Oğlum ben bu silahı açmadım ki. Bu silahı açmadım ki. Geç bakalım. Şunu vurdum. Headshot headshot headshot. Bunu da vurdum. Bunu da vurdum. Tamam. Aa oğlum bunlar çok... Lan Dark Riddle. Lan Dark Riddle. Neredesin? Oo, bunlar arkadaşlar biliyorsunuz benim canımı götürebiliyor. Şuna bir dakika, şuna bir işini bir vurayım. Onu da vurdum. Seni de vurdum. Tamam. Zombi salgını devam ediyor. Dur benim kardeşimi de alayım şuraya. He. Sen yanına silah almadın mı lan? Lan oğlum niye silah almadın sen yanına? Manyak mısın nesin ya? Şunu da vurduk mu? Tamam. Şimdi şu arabayı mı çalsam? Bunu iki tane araba zaten arkadaşlar. Bunu çalabilirim. Bunu çalabilirim. Atla Dark Riddle'cığım. Atla oğlum. Yolumuz uzun. Şu radyoyu kapatalım. Radyoyu kapatalım. Roketimizi de atalım şöyle. Allah! Bas gaza. Bas gaza bakalım. Sakin ol, sakin ol. bir nokta seksen mil var. Gerçekten arkadaşlar bu örümcek trenin akrabası çıktı bir de başımıza. Ee, hiç iyi bir şey değil. Hiç iyi bir şey değil. Şimdi hem zombiler saldıracak hem onlarla savaşacağım falan derken işler sıkıntıya girdi. İşler sıkıntıya girdi. Gidiyoruz. Bakalım gidiyoruz. Şunun akrabasını bir görelim. Baksanıza yollar gene bomboş. Vallahi yollar gene bomboş. Geliyorum lan. Benim paralarımı inşallah çalmamışsınızdır. Vallahi paralarımı çaldıysanız kafanızı gözünüzü kırarım. Bas gaza oğlum. Bas gaza. iki yüz kilometreye çıktı şimdi. iki yüz kilometreye çıktı. Sakin olacağım. Sakin olacağım. Lan iki yüz. Oha, iki yüz kırk kilometre falan yaptım. Güzel gidiyor lan. Roketi attığımız sürece arkadaşlar araba çok hızlı. Aman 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 aman, yavaşla yavaşla yavaşla. Tamam. Sakinim sakinim. Sakinim. Oh be. Şimdi şöyle bakıyorum etrafa. Buralarda bir şey var mı? İleride bir şey var mı? Ee, herhangi bir şekilde bak burada zombiler yok ha. Vallahi burada zombiler yok. O ne lan? Uçan uçuyor, bir şey uçuyor. Tamam, evim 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 güzel evim evim orada şu anda. Şimdi bir saniye, dönmüyor araba, lanet olsun böyle araba. Benim lüks arabalarımı falan çalmadınız değil mi lan? Vallahi çalmadınız değil mi? Çok kafanızı gözünüzü patlatırım. Şimdi bir saniye, ben şuradan yukarıya çıkmak istiyorum. Çık bakayım. Allah. Tamam, dur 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 dur. Evet. Şimdi arkadaşlar benim, aha, güvenliklerimi de benim zombi yapmışlar. Lan. Lan oğlum, lan oğlum bayıldı lan. Lan bay, Allah bayıldı. Seni ben bir vurayım şu zombi. Aha gene bu kadın geliyor bana. Zombiler. Zombiler.
Örümcekleri gördüm arkadaşlar. Vallahi örümcek. Aha, örümcek trenin kardeşi yere düştü lan. Vallahi örümcek trenin kardeşi yere düştü. Var mı gelen zombi mombi, bakayım şöyle bir. Aha, şuradan gelenler var. Şunları bir temizleyelim. Şunları da bir temizleyelim. İşini bitir bunun. Tamam. Bak oğlum, oğlum benim güvenliklerim de zombi olmuş. Vallahi güvenliklerim de zombi olmuş. Şimdi şuradan birazcık etrafı temizleyeceğim. İçeriye girişim yapacağım arkadaşlar. Ve o e, örümcek trenin falan işini bitireceğim. Var mı, etraf temiz mi? Aha, uçak gidiyor, bir dakika. Uçakta da şey olabilir. La zombi olabilir. Al bakayım. Vurdun mu? Lan vuramadım. Dur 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 dur. Onda da zombi olabilir. Gel lan buraya. Aa, Allah vuramadım. Ajan zombi uçağı. Ajan zombi uçağı. Al bakayım. Aha vurdum. Vallahi vurdum ama düşmüyor. Al bunu. Lan oğlum bir dakika, zombiler geldi. Vallahi zombiler geldi. Lan ne yapıyorsun? Nereye gittin sen? Tamam, işini bitirdim. Şu kadının da işini bitirdim. Şunu da vur. Şunu da vur. Var mı başka? Aha, yavaştan yavaştan ilerleyelim arkadaşlar. Çünkü burası bitecek gibi durmuyor. Şunu da işini bitirdim. Tamam. Gel gel gel. Gel bakayım Dark Riddle'cığım. Örümcek treni orada. Aha, bir tane daha kadın geliyor. Oğlum değişik sesler geliyor bak. Arkamdan sanki birileri geliyormuş gibi hissediyorum. Aha, sen geliyorsun değil mi lan? Gel bakayım, al bunu da. Tamam, onu da işini bitirdim. Eve giriyorum. Eve giriyorum. Eve girdikten sonra buranın kapısını kapatmam lazım arkadaşlar. Gel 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 gel. Dark Riddle gel lan, içeriye gel. Şimdi bir saniye, buranın kapısını kapatacağım. Evet, kapılarımı kapattım arkadaşlar ama o şey ee, ne denir ona, dur yukarıda bir saniye geldim şimdi, sopamı çıkartayım. Sopamı çıkartayım. Oğlum ee, şeyin arkadaşı, örümcek trenin arkadaşı orada duruyor. Lan örümcek tren, senin ağzını burnunu kırarım ha. Virüsleri yaydınız yaydınız burada duruyorsunuz. Bak bana şaka şuku yapma, kafanı gözünü kırarım. Önce senin işini bitireceğim, daha sonra arkadaşının ya da babam mı artık kimse akrabanın işini bitireceğim oğlum senin. E, kapıyı da kapattım, içeriye giremiyor. Seni sopayla döveceğim şimdi söyle. Bu arada arkadaşlar bu örümcek trenden diğeri daha da büyük lan. Fena bir şekilde büyük. Al bakayım sen tekmemi yersin işte öyle. Gel. Gel bakalım böyle oğlum. Gel bakalım böyle oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel bakayım. Ha, e, a, virüs şu anda gitti arkadaşlar. Bakın virüs şu anda yok ama bunlar e, savaşmadığı zaman, böyle ortalıkta boş boş durduğu zaman o virüs de tekrardan geliyor. Benim burada altı yumurtam falan var. Sen bunu sal çalmaya mı çalışıyorsun lan? Benim evimi ele geçirmeye çalışıyor. Hatta benim güvenliklerimi bile zombi yapmışsın. Aha, bunun işini bitirdim şimdi. Bunun işini bitirdim. Güvenliklerimi bile zombi yapmışsın ya. Hop. Nerede o? Geldim. Allah! Neredesin lan? Anam anam. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne böyle? Dışarıya çıktım. Zombiler yerde yatıyor. Gel lan, sen işini bitireceğim. Al bakayım, kafanı yersin böyle. Kafanı yersin böyle. Çekici yersin. Gel bakayım. Oğlum bu daha korkunç bir şey arkadaşlar. Lan abicim çıksana şurada, örümcek trenle savaşıyorum. Lan çık lan buradan. Lan yürü git. Kafanı gözünü kırarım ha. Ez onu. Ez onu. Hiçbir şey yapmadı ki ya. Hiçbir şey. Al bakayım, kafanı yersin bunu da. Geliyorum. Oo, al bunu da. Tamam. Ne oldu? He? Gel bakayım, al bunu da. Bu da örümcek trenin ön vagonu galiba. Vallahi ön vagonu gibi bir şey duruyor sonra. Al bakayım sen de bunu. Çok iyiyim ya. Bak dönüp dolaşıp kafasına bir tane vuruyorum. Bu arada arkadaşlar şu ana kadar gördüğüm en korkunç örümcek trenlerden bir tanesi kendisi. Al bakayım, sopayı da kafanı yersin. Oğlum gene zombiler geliyor. Lan bu zombiler nerede çıktı? Olamaz. Olamaz. Hani zombiler gitmişti? Hani zombiler gitmişti? Lan çık lan. Oğlum zombiler O, olsaydı arkadaşlar. Bir dakika, bunlar burada kalan zombiler galiba. Aha ka- tekrar kalktılar. Onu da vurdum. Tamam, işini bitirdim, işini bitirdim. Oğlum bunlar kalan zombiler galiba. Lan oğlum bırak lan peşimi. Lan bırak lan peşimi. Kafanı gözünü kıracağım şimdi ha. Al bakayım bunu da. Oh be. Oh be, işini bitirdim. Aha aşağıdan kırmızılıklar geliyor. Vallahi aşağıdan kırmızı. Lan aa, çarpma bana. Çarpma bana. Kalk ayağa oğlum. Kalk ayağa oğlum. Çabuk kalk, çabuk kalk. Çabuk kalk. Heh. Şunu da bir vurayım, tamam. Oh be. Şuraya bakın arkadaşlar. Ana baba günü oldu burası. Vallahi ana baba günü oldu. Şimdi o örümcek treni ben evimden dışarıya atmak istiyorum. Lan Dark Riddle da içeride kaldı. Lan bu evin e, ikinci giriş tarafını nereden yaptık biz? Dur şu kapının bir tanesini kaldırabiliriz şu anda. Kapının bir tanesini kaldıralım arkadaşlar. Şöyle hop. Tamam. İçeriye girebiliriz şimdi. Şimdi bir daha şu örümcek treni kaldıracağım arkadaşlar ve onu buradan götüreceğim. Benim evime bir daha girersen örümcek tren miren dinlemem, kafanı gözünü kırarım. Gerçekten kafanı gözünü kırarım. Şöyle silahımı da kapatayım. Geldim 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 geldim. Kaldır şunu. Kaldır şunu, bağlayacağız, sonra nehre atacağım arkadan. Nehre atacağım. Gel bakayım seni ben bir bağlayayım şimdi. Seni arkadan nehre bir fırlatayım da görsen şimdi. Gel bakayım. Gel bakalım. Gel bakalım oğlum sen. Tamam. Bir dakika. Kaç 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 kaç. Tamam. Tamam, şuradan atla. Hop, buradan da atla. Tamam. Şuradan da atla. Oo, Allah. İyiyim iyiyim iyiyim. Tamam. Sakinim sakinim. Tamam. Bir saniye. Güzel. Güzel, bir dakika bir dakika. Örümcek tren, örümcek tren. Seni buraya atacağım şimdi. Hatta seni şöyle bir şey yapacağım. Seni attım buraya. Allah. Ah, at lan, ben kendim gidiyorum. Lan. Dark Riddle. Ah tamam, yırttım. Yırttım. Oo, örümcek treni attık arkadaşlar. Dur şimdi bunun akrabasını da nehre atalım. Nereye gidiyorsa gitsin manyak. Nereye gidiyorsa gitsin manyak. Geldim geldim geldim. Oh tamam. Bir saniye. Şuradan bir ilerleyelim. İlerleyelim. Devam. Bak bak, her yerde zombiler var. Her yerde zombiler var ya. Olacak gerçekten işte. Nerede o? Heh. Dur şimdi bunu da kaldırıp bağlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birazcık dev olduğu için inşallah bağlayabilirim. Ablacım terk et burayı. Burası burası sıkıntılı bölge. Hatta şuna bir yakından bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Şuna bakayım. Bu ne lan böyle? Oğlum bunun kafası daha büyük ya. Oo. Gel şimdi seni de bir ben bir bağlayayım. Bağla bunu. Bağla bunu, atacağız şimdi aşağı. Atacağız şimdi yerden aşağı bunu. Gel oğlum. Gel oğlum. Aldım bunu da. Allah, taşıyamıyorum, çok ağır lan bu. Vallahi çok ağır. Nehre atacağım şimdi seni. Bak bana vurmaya çalışıyor. Bak yine bana, bana vurmaya çalışıyorsun nehre atmayayım diye ama senin işin bitti dostum. Senin işin bitti. Lanet olası. Ağzını burnunu kırdım şimdi seni. Örümcek tren nereye gitmiş? Ortalıklarda yok. Ortalıklarda yok. Bir dakika. Tamam, bıraktım bunu. Bıraktım bunu. Allah, ben de gidiyorum. Lan yüz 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 yüz. Lan çabuk yüz. Çabuk yüz. Lan lan. Akıntı götürüyor beni. Vallahi akıntı götürüyor. Ben de boğulacağım şimdi. Bak. Allah. Allah, adam atayım de ki ben boğuluyorum ya lan. Lan örümcek. Ah, örümcek tren buraya gelmiş. Lan oğlum beni salın lan. Lan beni sal. He. Dışarıya çıktım. Lan o. Aa, ölüyorum. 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 Lan oğlum. <laughs> Arkadaşlar suda ben boğuluyorum şu anda.
Aa, yukarıya yukarıya da lan Wilson, Dark Riddle el at oğlum bana. Heh, çıktım. Oh be. Oh be, az kalsın boğuluyorduk, vallahi boğuluyorduk. Kimse beni kurtarmadı. Vallahi kimse beni kurtarmadı ah. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Lanet olsun zombilerden sonunda gerçekten kurtulmayı başardık ve örümcek trenin akrabasının da işini bitirdik. Ee, eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Evden hiçbir şekilde daha bir şey çalamamışlar. Tam zamanda geldim. Vallahi tam zamanda geldim. Görüşürüz. Bay bay.